Şeytan ayrıntıda saklıdır sözünü biz modifiye edelim ve diyelim ki mutluluk ayrıntılarda saklıdır. Mutluluk detaylarda gizlenmiştir. Aslında çok küçük detayların hayatımızda ne kadar büyük mutluluklara dönüşebileceğini pek çok kez yaşamışızdır. Bizi mutlu eden şey çok büyük şeylere sahip olmak, büyük büyük beklentilerin gerçekleşmesi değil esasen. Küçük şeylerden tat alabilmeyi başarmak. İşte bizi mutlu eden küçük detaylar var. Bu videoda bunların üzerinden geçeceğiz. Eğer mutlu olmak istiyorsan kendini ya da başkalarını suçlamaktan vazgeçmelisin. Çünkü suçlamak aslında o suçlayacağımız gerekçeyi daha da doğrulayacak nedenler bulmaktan başka bir işe yaramıyor. Ve birini suçladığın zaman kendini ya da başka insanları aslında bir mağdur ya da bir kurban ya da bir suçlu karakterlerini oluşturmuş oluyoruz. Senaryomuz aslında mutsuz bir hikayeye dönüşüyor. Ve burada kötü adamlar ya da kötü kadınlar var, kötü bir son var, senaryonun içerisinde beklemediğimiz şeyler var. Ama suçlamak yerine sadece bir deneyim, bir tecrübe, yaşanmış olan her şeyi yaşanması gerektiği yerde olması gereken bir deneyim olarak görmeye başladığımızda bu olaya yüklediğimiz anlam değişecek. Kendimizi daha özgür hissetmeye başlayacağız ya da bunun bizim üzerimizde hissettirdiği, oluşturduğu bu duygusal baskılar azalmaya başlayacak. Yanında olmadığın birinin arkasından konuşma. Yani bu aslında dedikodu yapmak ya da hiçbir şekilde haberi olmayan birinin gıybetini yapmak, onunla ilgili kötü bir takım şeyler söylemek demek. Ve bu bizim de istediğimiz bir şey değil. Açıkçası hiçbirimiz bizim bulunmadığımız bir ortamda hakkımızda yargılayıcı bir takım şeylerin konuşulmasını istemezdik. Ha bu oluyor mu? Tabii ki oluyor. Biz de yaptık mı? Bunu hepimiz yapmışızdır. Belki de yapmaya devam ediyoruz. Ama bu tabii ki kötü bir enerji açığa çıkarıyor. Yani sonradan o insanlarla karşılaştığımızda bir yerde bir zamanlar böyle bir konuşmanın geçtiği, onların dedikodusunu yaptığımız gerçeğini hatırladığımız zaman kötü bir enerji oluşturuyor bu bizim üzerimizde. Hoş bir durum değil tabii ki. Yani kendi içimizde bir çatışma oluşturabiliyor. Dolayısıyla bir insanın yüzüne söyleyemeyeceğimiz herhangi bir şeyi arkasından da söylememek lazım. Bunu yapabilir miyiz? Tabii ki. Bu bir prensip. Bu bir ilke haline geldiği zaman artık hayatımızın bir gerçeği olmaya başlar. Ve dolayısıyla biz bir insanın yüzüne söyleyebileceğimiz her şeyi arkasından da rahatlıkla ifade edebiliriz ve çekinebileceğimiz herhangi bir şey de kalmamış olur böylece. Mutlu olabilmek için küçük şeyleri, çok ufak şeyleri dert etmemeyi öğrenmemiz lazım. Hani pireyi deve yapmayacağız. Pire için yorgan yakmayacağız. Küçücük şeylerden çok büyük anlamlar çıkarmayacağız. Mutluluk detaylarda gizli, mutsuzluk da detaylarda gizli. Mutsuz olabilmek için küçücük bir detayı bulup da bütün dikkatinizi ona yoğunlaştırırsanız onu var edersiniz hayatınızda. Ve o çoğalmaya başlar. O bir virüs gibi çoğalarak hayatımızda kendini göstermeye başlar. Haliyle Detayları yönetebilmek çok önemli. Bizi mutlu edecek küçük detaylar ya da mutsuz edecek küçük detaylar olabiliyor hayatımızda. Bunları çoğaltmak ya da azaltmak, bunları bırakmak ya da tutunmak da bir farkındalıkla mümkün ancak. Özür dilemekten çekinme. Özür dilemek kadar insanı özgürleştiren, rahatlatan, mutlu hissettiren bir şey yoktur herhalde. Aslında bu yaptığı hatayı kabullenmek ya da bu hatanın karşı tarafın zihninde, dünyasında belki de olumsuz bir şeye dönüşmüş olduğunu bilip bundan dolayı onu telafi etmeye çalışmak demek. Özür dilemek, kendini değersiz hissetmek ya da yaptığı hiçbir şeyin anlamlı olmadığını itiraf etmek gibi bir durum değil. Özür dilemek olgunca bir tavır. Özür dilemek gerçekten de bilgece bir yaklaşım ve aslında özür dilemeyi bilen insanlar karşısında her kim olursa olsun ondan çok daha büyük bir saygı ve değer gördüğünü fark edebiliyor. Bir şey istemiyorsan yapma. Çok <laughs> basit gibi geliyor belki ama çoğu durumda bu gerçekten de işe yarayan bir kural. Yani bir şeyleri zorla yapmak, keyif almadan yapmak, kötü bir enerjiyi o yaptığınız şeye aktarmak demek. Hani atalarımızın bir sözü vardır ya, istenmeden yenen aş ya karın ağrıtır ya baş. Şimdi bir şeyi istemeden yaptığınızda, ona çok böyle negatif duyguları yüklemeye devam ettiğinizde bu size stres olarak dönecek, bu size öfke olarak dönecek, bu zaman kaybı olacak. O esnada yapabileceğiniz daha keyifli şeyleri yapamayacaksınız. Bunun getirdiği bir gerginliği yaşayacaksınız. Neler neler. Tabii ki bazen istemesek de mecbur kaldığımız ve yapmak zorunda olduğumuz işler ya da durumlar var. Mesela bazı insanlar mesleğini sevmeyebilir, işini sevmeyebilir. Burada da ne demiştik? Ya sevdiğin işi yap ya da yaptığın işi sev. Yani bunun bir başka çıkar yolu yok. Hani ya sev ya terk et der gibi oldu belki ama başka ortada hani sürekli mutsuz kalarak bir şeyi yapmaya devam etmek bir yerden sonra artık bedensel anlamda da size zarar verecek. İşte psikosomatik belki hastalıklara dönüşecek, baş ağrılarına dönüşecek, öfke krizlerine dönüşecek. Bir kere uykularınız kaçacak, keyif almayacaksınız. Bu nedenle ya sevdiğin şeyi yap ya yaptığın şeyi sev. Ama ne yaparsan yap içinde bulunduğun anı daha keyifli yapmaya, daha keyifli bir hale getirmeye çalış. Mutluluk detaylarda gizli dedik ama çok önemsiz ayrıntılara da tabii ki odaklanmamak kaydıyla. Yani çok gereksiz ayrıntıları biraz hayatımızın dışında taşımamız lazım. Yani gereksiz detayları gözümüzün önünden uzaklaştırdığımızda, bunları bertaraf ettiğimizde odaklanmamız gereken gerçek, saf şeyler çıkacak ortaya. Yani bu özüne inebilmek demek. Aslında hayatımızda olup biten birçok şey birbirini tekrarlayan kalıplardan ibaret. Yani 80-20 kuralını daha önce bir videoda anlatmıştım size, Pareto ilkesi. Elde ettiğimiz sonuçların %80'i yaptıklarımızın %20'siyle oluşur. Yani bizim elde ettiğimiz sonuçlar aslında çok az ya da çok seyrek yaptığımız şeylerden çıkan bir takım tablolar karşımıza. Yani bir markette En çok para kazandıran ürünler marketteki toplam ürünlerin %20'lik bir kısmına denk geliyor. Yani bu yaptığımız emeğin, gösterdiğimiz çabanın tamamı işe yarıyor demek değil. Özellikle kilit, verimli olduğumuzu düşünebileceğimiz bazı kilit alanlar var. Bunları bilmek, bu detaylara odaklanabilmek önemli. Yani günün önemli bir kısmında sadece vakit geçirmek için, vakit harcamak için yaptığımız şeyler bizi mutlu etmeyecek, bize iyi hissettirmeyecek, günü verimli kapatmamıza yardımcı olmayacak. Otomatiğe bağladığımız şeyler. Ama bilerek ve isteyerek tercih ettiğimiz, gerçekten de bilinçli bir çaba harcayarak gerçekleştirdiğimiz bir takım eylemler bazı sonuçlara neden olacak. Bunları bulabilmek çok önemli. Yani size iyi hissettiren anlar, keyfinizi yerine getiren bir takım aktiviteler, düşündüğünüzde mutlu olmanıza yardımcı olacak alışkanlıklar ya da fikirler. Bunları bulmak, bu detaylara odaklanmak önemli. Kaybettiklerin için asla üzülme. Çünkü kaybettiğimiz şeyler telafi edilebilir. Yerine başka bir şey konabilir ya da gerçekten de sadece üzeri kapatılabilir ya da orada öylece bırakılabilir. Ama kaybettiklerimize çok fazla odaklanırsak kazanma potansiyelimiz olan şeyleri de çöpe atacağız. Kaybettiklerine değil elinde olanlara odaklanmak bu nedenle çok önemli. Yani kaçırdığın fırsatlara değil seni bekleyen fırsatlara odaklan. Üzülebileceğin detaylara değil seni mutlu edecek detaylara yoğunlaş. Küçük detayların bizi mutlu edebileceğini, hayatımızda çok önemli kapıları aralayabileceğine değindik zaten bu videoda. Ve minik minik ayrıntıların çok büyük sonuçlara yol açabileceğini hepimiz biliyoruz. Bir Çin atasözü sanırım der ki, çok küçük delikler çok büyük gemileri batırır. Küçücük şeylerin çok büyük ve devasa bir gücü vardır. Minicik bir kartopu yuvarlandığında bir çığa dönüşebilir. Minik bir kıvılcım bir yangın çıkarabilir. Küçük bir adım sizi çok uzun yollara götürebilir. Sun Tzu'nun söylediği gibi en uzun yolculuklar bile o ilk adımı atmakla başlar. Ve son olarak kolay kolay dönüp arkana bakma. Geride bıraktığın şeylere, orada kalmış yarım bıraktığın durumlara, olaylara, kapatılmamış defterlere, pişman olabileceğin bir takım ayrıntılara, geçmişe çok fazla saplanıp kalmak bugünümüzü alıp elimizden götürüyor. Geçmişe saplanıp kaldığımızda güzel bir gelecek de inşa edemiyoruz. Dönüp arkamıza sürekli bakmak demek, aracımızı hep dikiz aynasına bakarak kullanmak demek. Ama önümüzde bizi bekleyen bir yol var ve bir yolculuk karşımızda. Biz bunu sürekli geriye bakarak, geçmişte yaptığımız hatalara odaklanarak ve pişmanlık duyarak harcarsak o zaman günün sonunda artık mutsuz birine dönüşmemiz de kaçınılmaz olacak. Mutluluk küçük şeyleri, küçük detayları fark edip bunları devamlı olarak hayatımızda tutabilmemizle mümkün bazı durumlarda.
Ve bazen de mutluluğun aslında aranarak bulunacak bir şey değil, sadece hissederek olunacak bir şey olduğunu kendimize hatırlatmamız lazım. Bizi mutlu eden şeyleri bildiğimiz kadar bizi mutsuz eden şeyleri de bilmemiz önemli. Bu videoda küçük detaylardan, minik minik ipuçlarından bahsettik. Her zaman yaptığımız gibi aslında bunların hayatımıza dokunması için nasıl kullanacağımıza dair ipuçlarını paylaştık. Umarım faydalı olmuştur. O halde bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve sevgiyle kalın.